Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Umarım videomu beğenirsiniz. Bunu yaptığımı söyleyeyim nasıl yapılacağını. MCP Master'dan yaptım bunu. Çok güzel yani. Yani oyun değişiyor bayağı bir. Yaratıklar falan. Zombi, ben zombiye baktım, zombilerin üstünde ne varsa açılıyor oyun. Tabi sizde de böyle olacaktır. Böyle oluyor arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Bakın. Burası böyle aynı kalıyor zaten. Merak etmeyin. Mapleriniz yerinde kalıyor. Şimdi bakıyoruz bunu nasıl yaptığımız. Şurada MCP Master'ımız var. Şöyle bakın basılı tutuyorum. Ay pardon, basılı tutamadım. Şurada bakın. Şöyle basılı tuttum bak. Zaten yeniden oynattım. İşte şu oraya MCP Master yazın arkadaşlar. Bekliyorum. Sizde belki yoktur. İşte giriyoruz arkadaşlar. Oyunlarımız da değişiyor. Öldüğünde galiba yerinde kalıyor silahlar çünkü yani kılıçlar şeyler falan, çünkü ben oynadım bir tane dünyada öldüm. Şey yine geldi. Bu ne ya? Bu ne? Nereye attı be? Yani yok. Şey attı. Neyse. Çıkmak diye istemiyorum arkadaşlar. MCP'yi silmek istemiyorum. Çünkü bir şey olabilir. Onu unuttum galiba. Çık be git. Neyse göstermeyeceğim arkadaşlar. Ben şunu sileyim. Şunu atacağım. MCP'ye girelim. MCP Master'a. Uf ya, reklamlardan bıktım. Heh. Girdik işte. Hadi lan. Hadi ya la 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 la. He, burası böyle yani. Burada ben şuna tıkladım arkadaşlar. Nerede o? He, şuna tıklayın arkadaşlar. Play basın arkadaşlar. Ama tabi Şeyiniz aynı değilse sürümünüz giremezsiniz arkadaşlar. Ben oyuna başla dedim ve giriyorsunuz ama biraz süre alıyor. 100'e kadar sayıyor, merak etmeyin, çok yavaş saymıyor. Hızlı hızlı sayıyor yani. Sonra giriyoruz, Bed Wars'a gireceğiz arkadaşlar. Bed Wars'ta çok güzel. Ek varsa ben giremiyorum. Ben eskiden girebiliyorum. Taklaki Selim abi var ya oyun portal. Onun şeyini kopyalıyordum. Öyle girebiliyordum. Bu skin'i alıp Takla King diyordum. Ama artık olmuyor çünkü onlar şey yaptı. Başka skin alıyorlar. Yarısı Sarp Atilla'nın skin'i. Yarısı da işte. Aa, bakayım. Neyse ne. Bize ne be. Biz girelim Bed Wars map'imize. Aa, neden böyle oldu demin? Çok değişikti. Durun arkadaşlar. Bir yanlışlık oldu galiba. O yeniden MCP'ye gireyim. MCP Master'a. Şu olma ya. Şunu yapma bana. Dur. Dur hadi. Oo, MCP buradaydı. Allah. MCP'ye gideceğim yine. Mecburum. Ya MCP hadi. Evet arkadaşlar, size olur çünkü bu büyük ihtimal birazdan size Bed Wars map'ini göstereceğim arkadaşlar. Hadi, hadi ol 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 ol. Ben acaba hile yapsam mı modda? Yok, hile yapmayayım. Golem hilesi falan varmış. Hadi oğlum, hadi hadi. Hadi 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 hadi. Oyuna başla diyelim ve şimdi olur arkadaşlar. Şimdi size map'i göstereceğim. Diğer map'leri de. Aa arkadaşlar, ben Buğra skinini alıp Burak yazıp yazarım. Ya çok güzel değil mi ya?
He, oldu. Şimdi size sor diğer serverların adresini. Bu tabi bu serverda Blockman'da işte Mineplex buraya atabilirsiniz buraya. Burası önemli. IP adresi pe.mineple bu işareti ise çarpı gibi .com ama com com'la yazacaksınız çünkü com com anlamına geliyor. Sonra server diyeceğiz. Egg var tabi. Buraya ben egg var demek istedim. Ev.agcraft.net ama şimdi ben size heceleyeyim. A G C R A F T nokta N E T. Sonra server. Sonra Hunger Games S S S G nokta L B S G nokta net. Bakınız arkadaşlar. He. Evet arkadaşlar. B var. bv2.lbsg.net lbsg.net yani bakın arkadaşlar. Arkadaşlar baktınız mı? Şimdi bunu unuttum. Bu da çok güzel bir harita. Bunu da yapmanız lazım. Şöyle şifre falan girmenize gerek yok. Siz bence yazın, görürsünüz o map. Bu map çok güzel. Ben unuttum. Ben buraya T T F nokta L B S G nokta net. Bakın arkadaşlar. Tamam. Sonra sonra diyelim. Şimdi bed varsa girelim arkadaşlar. Bed var nasıl bir? Bakalım. He, bakın her şey değişik böyle. Sanki şey hack VIP'mişiz gibi, hacker'mış gibi böyleyiz arkadaşlar. Bak burada koruma şeyimiz var işte. Hadi hadi hadi. Keşke ben de uçabilsem ya. Ben hacker'ım galiba ya. Böyle olanlar hacker galiba. Aynen galiba hacker mı? Hacker.
Hop ben kaparım buraya. Ay yok. Sen ne yapıyorsun? He, sen ne yapıyorsun? Böyle giriyoruz. Ne? İlk önce hangisi olur? Arkadaşlar çok özür dilerim. Bir ses geliyor. Anne. Anne. Evet arkadaşlar çok çok özür dilerim. Şurada işte şey oluyor. Evet arkadaşlar çok uzun video oldu ama şimdi göstereceğim bir bu olanlar hacker oluyor galiba. Çünkü önünde galiba yine de kalıyor üstünüzdeki. Ya VIP girdi ya. Neden diyemiyor ki? Acaba bloklar değişik koyuluyor mudur arkadaşlar? Bir bakalım. Hadi hadi gir gir. Ne oldu, girdim sandım ben de ya. Kaç kişi? 16 kişi. Aa girdim, yes. Oo bu ne? Bu ne işe yarıyor oğlum? Ben de bilmiyorum arkadaşlar. Bloklar kesinlikle. Ama tabi biraz zor benim oynamam bunda. Biraz zor oynanılıyor. Biraz şey var, lag var galiba. Adam biraz çok ileri gidiyor da zor kullanılıyor. Ben aslında şu maçı çıkarım da adam birden hızlı gidiyor. Aa ben bir takım seçeyim. Ya seçemedim, boş ver. Boş vereyim. Bir Aa tuğla şey gibi. <coughs> Tuğla şey gibi, çikolata gibi. Bir bakalım blok nasıl? Oo çok güzelmiş ya. Arkadaşlar vallahi bunu yapmanız lazım. Çok güzel bir şey. Bir aşağıya atlayalım blok.
Bunu alalım. Hadi atlayayım. Allah. Yok. Aa. İyi. İyiyim, yiyemiyorum. Hem bu sefer bir de şey oluyor. Biraz hızlı geliyor blok. Ay demirler. Kazma alayım da bari. Yok, kazma alayım. Yatağıma harcayayım ben bu demirleri. Bunlar zor kırılıyor da. Zor kırılıyor. Kaplama onunla. Kaplama. Ben bunu kaplıyorum. Evet arkadaşlar, videomu burada bitiriyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir, keyif almışsınızdır. Beğendiyseniz beğenme tuşuna şey yapmayı unutmayınız. Bir de like'larınızı, yorumlarınızı atmayı unutmayınız. Hepinize kendinize iyi bakalım. Hoşça kalın. Bitiriyorum arkadaşlar.